Yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kim?
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Bana kim ekmek verirse o.
Ne demek kim?
Kim?
Olabilir de olmayabilir.
Yeter artık 21-22 senedir kurtulalım bunlardan. Bu kadar her şeye zam mı gelir be kardeşim?
Benim bu dönemki Cumhurbaşkanı adayım sesim rahatsız. Didier Drogba.
Boş.
Hepsi.
Hepsi boş.
Çarşıyı gezdim, dolaştım. Yarın Ramazan başlıyor, hiçbir şey alamadım eve.
Hep zam baba. Sabah kalkıyorsun zam. Akşam uyuyorsun kalkıyorsun zam. Dakikada dakikayı uymuyor. Tütün 15 lira oldu.
Recep Tayyip Erdoğan başka yok. Tanımam. Hem ölürüm hem öldürürüm Tayyip Erdoğan'ı çünkü. Kim varsa çıksın meydana.
Ülkücüyüm kardeşim. Ben Samsunluyum, Havzalıyım. Elmacık köyündenim. Kurtça adım. Ben ülkücüyüm. Hiç sıkıntı yok. Biz Cumhurbaşkanımız Tayyip'tir. Ondan sonra kalkıp da biz PKK'ya oy verip çoluk çocuğumuzu siz gibi gençleri vurmak için adam tutmayız. Tamam mı? Bu ülke bizim. Biz başka yere sığamayız. Vatanı olmayanın hiçbir şeyi olmaz. Namusu da sahip çıkamaz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Ondan iyisi yok ki. Ondan çalışan yok. Öbürleri hep terörist, PKK. Hepsi. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Zaten onları ben televizyonda görürüm, psikolojim bozuluyor. Onların bu Türkiye'de durup yediği içtiği bile haram.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Onun yaptıklarını beğeniyor. Tayyip Erdoğan gibi yapacak bu Türkiye'de kimse yok.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sıfır. Sıfır kardeşim. Tayyip Erdoğan'dan başkası sıfır.
Siz peki sizin yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayınız?
Katılıyorum ona.
Recep Tayyip Erdoğan. Evet. Yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kim? Devam.
Recep Tayyip Erdoğan'la devam. Neden peki?
Allah onu eksik etmesin başımızda.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmem. Hiç. Hiçbir şey düşünmem. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Yoksa biz ötekilere kalırsak mahvoluruz, ölürüz.
Hala karar vermemişim ben.
Hala karar vermediniz. Peki adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce güçlü kim?
Hayırlısını düşünüyorum.
Sizin peki Cumhurbaşkanı adayınız?
Benimki de Tayyip.
Recep Tayyip Erdoğan. Neden peki?
Neden peki? Ben oldu bitti ona oy veriyorum. İyi adamın yani Ben ne bileyim daha nasıl olacak? Türkiye'nin durumu çok iyice bu durumda. Ama sonu nasıl olur Allah bilir. He.
Teşekkürler. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Bana kim ekmek verirse o.
Kim olabilir? Başkan olabilir. Kim olabilir? Tayyip Erdoğan olabilir. Kim olabilir? Lider olabilir. Başka?
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan?
Verdiği sözü hep tuttuğu için.
O zaman Recep Tayyip Erdoğan'a devam etmek istiyorsunuz.
Devam edeceğim. Ölene kadar. Allah ömrümün yarısını alsın ona versin.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Ya Cumhurbaşkanımız liderliğinde, öncülük onun elinde.
Türkiye'de yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayın kim?
Hiç kimse.
Erdoğan.
Neden peki?
İstikrarın sürmesini istiyorum yani.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Daha iyi, daha yani dürüst, daha yani halkla iç içe.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Daha bundan iyisi yok. Daha bundan iyisi yok. Adam dinine, imanına, bayrağına, kitabına, Kur'an'ına, milletine sahip çıkan bir adam. Daha bundan iyisi var mı?
Peki diğer adaylar hakkında düşünceleriniz neler?
Öbür adaylarda düşüncem daha aday olmadan, daha kazanmadan şimdi bakan dövüşü kavgası yapıyorlar. Bunlarla Türkiye nereye götürecek Türkiye'ni? Kavuz çıkarıyorlar şimdikten daha kazanmadan. O diye bana bakanlık ver, o diye bana bak. La bir kazanın bakalım, bir bakayım ne oluyor, ne olmuyor. Şimdikten siz böyle kavuz çıkarırsanız yarın bu Türkiye'nin önü nereye gidiyor?
Millet.
Millet İttifakı.
Evet.
Neden peki?
Neden mi? Türkiye'nin bölünmemesini istemiyor. Sebep de şu. Türkiye'de her millet, Afganı, Suriyelisi bilmem ne hepsi var. İleride Türkiye, İsrail, Filistin olmaz.
Yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
CHP.
Neden peki?
Öyle onu uygun görüyorum.
Diğer adaylar hakkında düşünceleriniz neler?
Şu an bir düşüncem yok onun hakkında.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Millet İttifakı'nın bu ülkeyi değiştireceğine inanıyorum. Yani inşallah kazanır da.
AK Parti.
AK Parti. Neden peki?
Öyle çok seviyorum ondan.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Neden peki?
Nedeni söyleyeyim. Buradaki gençlere bak, şu adamı diyelim. Asgari ücreti alıyor. Bir daire burada olmuş 1,5 milyon. 1,5 milyon alan bir adam nasıl evlenecek ve nasıl daire alacak? Kira olmuş 4000 lira. Zaten adam alıyor 8000 lira. 4000'e kira verdi mi? Elektrik suyu 2000'e çıkart, ne kaldı o adama? 1000 lira. Adam ayakkabı mı alacak, mont mu alacak? Ekmek mi yiyecek?
Bu bizim şimdiye kadar geldi mesela iki dönem, üç dönem iyi yaptı. Ama bu son dönemde, son iki dönemde Suriyelileri, Afganları getirdi, ülkeyi sattı. Ne oldu? Türk milleti aç kaldı. Diyor ki ya biz din kardeşi, biz onlarla din kardeş değiliz.
Erdoğan.
Neden peki?
Ben 20 seneden 25 seneden beri onun peşindeyim. İstanbul'dan beri, belediye başkanlığından beri. Suyu göremedik, bilmem neyi göremedik, onun yüzünde gördük. Her şeyi onunla gördüm ben. Ben Menderes'ten beri seçimlerle biliyorum aşağı yukarı. Onun gibi adam görmedim ben. Menderes bir, bu ikinci derim. Atatürk yani Atatürk ayrı.
Halkın umudu Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Neden dürüst ve de artık değişmesini istediğimiz için.
Muharrem İnce.
Neden peki?
En iyisi o.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Oo. Ben en fazla neden seviyorum biliyor musun? Dürüst adam ben vuracağım zaman adamı arkadan değil önden vururum böyle. Dön de vurayım seni derim. Kalleş insanları sevmem, bölücüyü sevmem. Vatana, millete, Allah'a, kitaba kim sarılıyorsa onu çok seviyorum. Ama abi kalleşleri hiç sevmiyorum abi.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı faaliyetlerin kimse farkında değil. Ülkeyi çok savunma sahnesi olarak çok büyük ilerleme kat ettik. Ve şu an süper güç yani
Erdoğan.
Neden peki?
Çünkü ülkemi seviyorum.
Tayyip'ten başka adam var mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Adam gibi adam. Atatürk'ün evladıyım aynen. Ölümün Atatürkçüyüm. Ölürüm de atamdan vazgeçmem. Bu hırsıza oy falan ben asla vermem.
Muharrem İnce.
Neden peki?
Konuştuğu her şeye katılıyorum yani.
Yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Biz ondan razıyız.
Reisimiz olacak. Başka kim olacak ki? Çünkü ondan başka şu anda bulamıyorum. 9 tane şey var. Altılı masa dediler ama 9 kişi. Şu anda 9 kişiden hiçbir tanesi birbirine güveni yok. Güveni olmaktan sonra nasıl bu halkımız da güvenecek ki bunlara?
Muharrem İnce kardeşim.
Neden peki?
En dürüst lider o şu anda. Başka da onun üstüne göremiyorum dürüstlükte.
Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Seviyorum. Başka daha nedeni var mı?
Bundan sonra devam diyorsun.
Aynen devam.
Sizin peki?
Aynen yola devam.
Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen öyle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben bir şey söylemiyorum kardeşim.
Kim olacak abi? Reisten başkası var mı?
Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bırak onlar bölücü, hepsi Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar ya. PKK terörist onlar ya. Hepsi terörist onların.
Tayyip.
Neden peki?
Çok seviyoruz.
Yaptıklarına bir bakın şöyle. Gençler, size de söylüyorum bak. Sadece kendim olaraktan değil, size de söylüyorum. Tayyip Cumhurbaşkanı'nın yaptıklarına bir bakın. Köprüsüydü, şehir hastaneleriydi. Onun haricinde tüm yaptıklarına bir bakın şöyle. Bu zamana kadar niye yapmadılar bunları? Karadeniz'den doğalgazı niye çıkarmadılar?
Sen kim tutuyorsun delikanlı?
Muharrem İnce.
Neden peki?
Yani muhalefetin değişmesini düşünüyorum. Yenilikler denenmeli.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Nedeni var mı? Ekonomik şartlar işte. Bütün sebep bu. Ben artık bu düzenin değişmesini istiyorum. Hepsi bu. Yani şu ana kadar yapılmayan şeyler var. Yani olması gerekirdi. 20 yıldır bunları yapmadı. Bugünden sonra mı yapacak? Bundan sonra mı bize faydası olur?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Bir de artık 20 sene geçti. Bir de onu deneyelim. Bak bir sürü vaatleri var. Onun için onu denememiz lazım. Düzelteceğim diyor. Bozuk düzeni düzelteceğim diyor onun için.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Neden peki? Her hizmet yapıyor adam.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Neden? Çünkü onu istiyorum. Bundan bıktım çünkü.
Abi ben kimseye oy vermiyorum. Kimseyi tutmuyorum.
Ne demek kim?
Kim? Yani adaylardan. Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce.
Onu sormaya gerek yok ki zaten. Memleketin Cumhurbaşkanı da var, devamı da var.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Yeter daha biraz da gitsin o gelsin yani, olmaz mı? Hı?
O zaman Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu.
Peki diğer adaylar hakkında düşünceleriniz neler?
Ya da Muharrem İnce gelir yani. Kılıçdaroğlu gelmezse Muharrem İnce gelir. Bunların bitmesi lazım artık. Yeter yani. Yeter bu kadar zaman zarfında. Bizde iktidar yozlaşması oluyor. Bir süre sonra iktidara gelen insanlar kendilerini devletin sahibi, milletin sahibi zannediyorlar. O da yozlaşmaya gidiyor yani. Bizdeki sistem böyle olmamalı. Bizdeki sistem 5 sene, 6 sene, 7 sene olmalı. Yani 5 seneden sonra siyaseti değişmeli. Kaç tane İngiltere'de başbakan değişti bizde Tayyip Erdoğan varken ya da kaç tane Fransa'da başkan değişti? Ne oldu? O adamlar battı da biz uzaya mı çıktık? Aynıyız. Almanya'da kaç tane başkan değişti? Tamam mı? Bizde durdukça yozlaşma oluyor. Bizdeki en büyük sıkıntı bu. Kadrolaşma oluyor. Başka türlü şey oluyor. Bizde bunların yıkılması lazım. Adam gidiyor işte Almanya Başbakanı marketten marketten alışveriş yapıyor. Kendisi gidiyor, kendisi geliyor. Bizde nasıl? Yani kaç tane insanla gidiyor, kaç tane orduyla gidiyor bir alışverişe? Tamam mı? Bizde bu sistemin böyle olmaması lazım.
Oğluna kadına.
Meral Akşener'e.
Olabilir de olmayabilir.
CHP. Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Ya onu doğru görüyorum şu anda.
Sizin peki adayınız kim?
Aynı, aynı kardeşim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet, sebepler de aynı.
Kararsız şu anda bak.
Sen kararsızsın abi. Sen peki abi?
Tayyip abi.
Neden peki?
Nedeni başka <laughs> adam yoktu ondan.
Hala devam etmek istiyorsunuz.
Devam et.
Teşekkürler. Sizin peki?
Bence de Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Neden peki?
Abi lideri göremiyorum başka.
Tayyip Baba.
Neden peki?
Tayyip bitti.
Yeni dönemde Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Güveniyoruz, inanıyoruz, görüyoruz gerçeği.
Diğer adaylar hakkında düşünceleriniz neler?
Onların
Onlardan bir cacık olmaz.
Bir cacık olmaz diyor ya.
Sizin de adayınız Recep Tayyip Erdoğan.
Aynen.
Millet İttifakı'nı destekliyoruz. Yeter artık 21-22 senedir kurtulalım bunlardan. Bu kadar her şeye zam mı gelir be kardeşim?
Bu dönemki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Benim bu dönemki Cumhurbaşkanı adayım, sesim rahatsız. Didier Drogba. Eskiden Galatasaray'da oynayan Chelsea'de Drogba'yı ben Tayyip Erdoğan'dan ve Kılıçdaroğlu'ndan bu ülkeye daha faydalı görüyorum. Galatasaray gördünüz Avrupa'da neler yaptı. İkisinin de faydası yok. Drogba memleketi yönetirse daha güzel olur.
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Reisten Gideriz.
Neden peki?
Gerek yok. 36 yaşındaydık. Gördük ekonomik durumu da. Şu an 46 yaşındayız. Yine görüyoruz her şeyi.
Fatih Erbakan.
Neden peki?
Çünkü şu an baktığın zaman bütün partiler Yahudi'ye hizmet ediyor. Hepsi aynı çarka hizmet ediyor. Fatih Erbakan bunlara çomak sokmaya çalışıyor onun için.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Neden mi? Yaptığı icraatlar, yatırımlar, ülke ekonomisine katkısı, devletine sahip çıkıyor, milletine.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Dürüst, efendi, hırsızlığı yok, yemez, içmez. Çocuğu gitti Sivas'ta Altay babalar gibi askerlik yaptı Kılıçdaroğlu'nun. Evini görüyorsun, normal bir aile gibi, yaşamını görüyorsun. Yani dürüst, efendi, çok güveniyorum.
Diğer adaylar hakkında peki düşünceleriniz neler?
Diğer adayları beni bağlamaz. İmamoğlu da iyi oldu, Mansur da iyi oldu yanına. Bir de Kılıçdaroğlu olsun, değişsin diyorum artık. Yani yeter, bir değişsin.
Kılıçdaroğlu ama şu anda oy bölündüğünü düşünüyorum büyük bir şekilde.
Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Neden olacak, halimizi görmüyor musunuz?
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Abi seviyorum o adamı, nedensin? Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Neden mi? Ya neden söylemem ya.
Yeni dönemdeki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Dünya lideri.
Diğer adaylar hakkında peki düşünceniz neler?
Boş.
Hepsi.
Hepsi boş.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Dünya lideri bir tek adam. Başka adam yok.
Diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bomboş.
Bomboş.
Bomboş. Bu zamana kadar ne yaptılar? Ne getirdiler?
Ne yaptılar? Kemal Kılıçdaroğlu Atatürk'ün partisine geçti ya ama nerede? Kim var yanında?
Ölene kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Başka adam yoktu ondan abi.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Neden? Devam etmesini istiyoruz.
Peki diğer adaylar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Diğer adaylar hakkında bir bilgiye sahip değilim.
Millet İttifakı adayı.
Neden peki?
Nedenler ortada. Bak çarşıyı gezdim, dolaştım. Yarın Ramazan başlıyor, hiçbir şey alamadım eve. Yokluk, fakirlik, yokluk yani. Emekliyim ben. Hiçbir şey almadan gidiyorum.
Çıkan adayı Muharrem İnce olsa.
Neden peki Muharrem İnce?
Ya hani adayımız o olsun artık. Değişiklik olsun.
Şu anda peki durumlar nasıl?
Ha? Hiç iyi değil.
Hiç iyi değil.
Hep zam baba. Sabah kalkıyorsun zam. Akşam uyuyorsun kalkıyorsun zam. Dakikada dakikayı uymuyor. Tütün 15 lira oldu hesap et. 15 lira. 3'e alıyorduk. 3 liraya alıyorduk. 15 lira. Bu nedir ya?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Özgürlükçü adam o yüzden.
Yeni dönemdeki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Muharrem İnce.
Neden peki?
Adam öğretmen okumuş adam ya. Kafası çalışan adam. Bunlar 20 yıldan beri başladılar. Ama ziyan oldu millet. Daha ne olsun ya?
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Cumhurbaşkanlığı adayı olarak onu seçiyorum. Çünkü onlardan af istiyoruz mahkumlar için. Bu yeni dönemde içeride yatan, cezaevindeki yatan mahkumlar için gerçekten de af istiyoruz. İçerideki insanlar özgürlüğüne yani kısıtlanmış durumda. Yani onlar için bir güzel bir şey yapmamız lazım yani halkımız olarak. Yani ben de mahkum adayım. Yarın mahkemem var.
Ya zaten bir tane aday var. Başka yok ki aday. Reisten başka aday mı var? Bir tane aday, başka aday yok ki. Var mı başka aday?
Neden peki reis?
Her adama reis diyorlar mı? Düşünsene bir kere. Kaç kişiye reis diyorlar?
Tayyip Erdoğan. Başka adam.
Neden peki?
La her yönüne ben memnunum. Memnun olmayan zaten belli.
Şu anki durum nasıl peki?
10 numara bana göre. Vermeyen olabilir.
Sen şimdi gençsin değil mi?
Yaşadığımı ben biliyorum. Siz değil.
Sen gençsin doğru mu? Benim yaşadığımı sen yaşadın mı? Sen Kapaklı'ya geldiğinde burada şu caddede yol var mıydı?
Adayınız Recep Tayyip Erdoğan mı?
Evet. Başka yok.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki Kılıçdaroğlu?
Abi ben onu seviyorum, onu biliyorum yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Öyle onu seviyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden peki?
Abi nedeni yok. Türkiye görüyorsun işte. Altı masaya mı oy verin?
Şu anki durum nasıl?
İyi.
Tabii ki AK Parti.
Neden peki?
Nedeni belli değil mi?
Ya gayet iyi yani, ne bileyim geçimimiz, huzurumuz. İyiyiz yani, iyi durumdayız. Binler kere hamdolsun.
Peki diğer adaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum şu anda.
Peki sizin adayınız kim?
Aynı şekilde ben AK Partiliyim. Ben zaten kendisi teşkilattayım ya. Sormam bile yanlış yani.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Durum vahim. Kemal Kılıçdaroğlu olursa iyi.
Şu anda durumlar kötü mü?
Şu anda durumlar kötü, ekonomi kötü yani.
Hiç kimse yok. Öyle söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan desen adam yıllardan beri kasasını doldurmuş, çekip gidecek. Bundan kimsenin haberi yok. Yolda da asfalt var ama kanalizasyonun altını kimse görmüyor. Bu bir gerçek. Muharrem İnce anca dans ediyor.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Neyini soracak bir şey yok. Benim şu an kapalıysam onun sayesinde askeriye de benim eşim asker. Daha önce ilk asker olduğunda açık resim istediler. Ama iktidara geldiğinde ben kapanabildim. O yüzden ben Tayyip Erdoğan'ı...
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Onun yöneteceğine inanıyorum. O şekilde. Değişim şart yani.
Şu anda peki durumlar nasıl?
Kötü. Bak ben burada esnafım. İşler hani eskisi gibi değil.
Tayyip.
Neden?
Neden? Neden olabilir? Çalışmalarını seviyoruz.
Peki şu anda durumlar nasıl?
Durumlar sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında çalkalı. Ama düzelecek inşallah. İyiye gidecek.
Sizin peki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin neden düşünceniz Recep Tayyip Erdoğan?
Daha yok da ondan.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Çünkü memnunuz. Eskiyi gördük. Gençlere de inşallah görmeyi nasip etsin Allah. Gerçek diyorum. Çünkü eskiden yokluk vardı. Şimdi herkesin her şeyi var, rahatlık var. Ama bu sefer de rahatlık batıyor millete.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Çok memnunum. Çok memnun olduğum için. Zaten ülkeyi düzgün yönettiği için. Diğerlerini yönetemeyeceği için bu. Bundan daha iyisi yok.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Çünkü iktidar değişmesi lazım. 20 sene ama milletin durumu çok kötü.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Ülkenin vekaleti için ve ülkede 8 tane yönetici olmaz. Bir tane yönetici olur. 8'i bir ülke yönetemez.
Şu an peki durumlar nasıl?
Şu an durumda çok güzel. Herkes rahatında bak, herkes yiyor, içiyor, giyiyor. Son model arabalara biniyorlar. Kim söylüyorsa yalan söylüyor.
Yeni dönemdeki Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Vatansever olduğu için.
Şu anda peki durumlar nasıl?
Durumlar yani ekonomiyi mi soracağım?
Genel olarak size kalmış.
Ya her şeyin bir inişi çıkışı vardı tabii, biraz var ama olacak o kadar.
O zaman Recep Tayyip Erdoğan'la devam diyorsunuz.
Ölene kadar.
Şu anda ben Tayyip.
Peki neden?
Ya yaptığı işleri biliyorsunuz, gördünüz. Yani bundan sonra da yani o adamların gelip de senin bu şekilde düzeni bozacaksa hiç gelmesin daha iyi.
Peki şu anki durum nasıl?
Şu anki durum iyi. Bence iyi.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Nedeni yok. Devam.